Hepinize herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Gönül Kasım. Bugün sizlerle birlikte e, Skywars'ın üçüncü bölümünde karşınızdayım. Yanımda hiç kimse yok, tek başımayım. İnşallah alırım. Aa, aynı map. <laughs> Thug Life'daki aynı map. <laughs> Abi inşallah alırım ya. Şöyle şöyle. Ee, tamam. Şöyle hemen aşağıya gideyim, adamlar gelmesin. Böyle gelenler var, ah hayvanlar. İşi gücü yok, benim adaya basıyorlar. <laughs> Adayı. Odayı değil. Hemen arkadaşlar şöyle çıkıyor. Orada chest var mı? Bir dakika. Yok. Hiç bu map aynı map değilmiş. Özür dilerim. Bye. Gitti mi? Gitti. <laughs> Gel lan. Gel lan. Gel. Hayırdır? Gelin mi? Gelin mi? Şöyle ortadakine. Dur. Dur dur dur. O arkadan oraya gidiyor. Aha. Ah. <laughs> Adamı atar yaptım. <laughs> Ağzıma vuracak şimdi. Aa, kendime zehir bastım. Hayır. Hadi abi, atamadım. Sen ciddi misin? Aa, olmadı. O komikti ama o benim oltam olduğunu sanmıyor. İnşallah da sanmaz. Gelme lan buraya. Ulan pezevenk. Git buradan. Lan adam gitmiyor. Ha, amına kodumun pezevenki sen. <laughs> Adam mı geliyor lan? Git. Ah. <laughs> Hopla hopla hopla. Hopla hopla benim işime gelir. Hadi hadi hadi. Ya abi ya gitmedi. Bug oldu. Git lan buradan. Git lan buradan. Git lan buradan. Git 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 git. Git git. Bir tane olsa düşüyorum. Ah, öldürdüm. Öldürdüm ya. Eşyoğlu beş dolar. Dört kişi var. Oğlum ya. Eşyoğlu beş kulağa bak. <laughs> Adam bir tane bile vuramadı ama güzel oldu. Biri geliyor. Nasıl dört kişi kaldı lan bu oyunda? Başka bir şey yok burada. Burada yok. İşimize yarayan bir kartopuyla şey vardır, onlara alayım. Aa, ittirmek için olabilir. Atmak için. Ya bir Ender Pearl çıksın kurban olayım. Bu ne lan? <laughs> Tamam, şimdi full diamond set olduk. Artık adamlar gelince kendimizi koruyabilecek seviyedeyiz. Seviyedeyiz. Şimdi şuradakini de alayım. Çıkmadı. Çıkmadı. Ve bir tane Ender Pearl çıksın, ortadakini keseceğim ya. Tamam, hayırdır? Ah! Ya. Ama bunu koymam lazım ya. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Video ben size olarak unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ah, özür dilerim ama güzel adamlar kestim. Hoşçakalın.